Uyuşturucudan içeriye giren bir dostum daha var.
Ay amına.
Temize çıkarmanızı istiyorum.
Oo. Biz içeriden nasıl çıkartam içerideki adamı?
İki dosya için size üç gün veriyorum.
Biz normalde polisiz tabii, böyle işlere başvurmayız ama başvurmamız gerek. Kaçırdılar, bizim de illegal yoldan çözmemiz gerekiyordu.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Haydar Polisiye'nin yeni bölümüyle birlikteyiz. Bu bölümde arkadaşlar Meriç'in olaylarıyla uğraşmaya devam ediyoruz. Köstebekleri karakola koyan mafyayı bu bölümde bakalım bitirebilecek miyiz? Başımıza neler gelecek başlıktan da az çok anlamışsınızdır zaten. Daha fazla sizleri bekletmek istemiyorum. Aşağıdan abone olup like atıp çanı açmayı unutmayın diyorum. Ve aynı zamanda yorum yapmayı, video ile alakalı yorumlarınız çok önemli, unutmayın. Daha fazla bekletmek istemiyorum sizlere. Hadi videoya geçelim. Beyler ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorum. Şu bilardo oynarken konuşalım bakalım da. Tufan, senin aklına bir şey geliyor mu?
Abi benim de kafamda hiçbir plan yok. Ama siz planı kurun, ne gerekirse ben hallederim.
Ne gerekiyorsa halledersin de. Vallahi ortalık çok karışık gibi duruyor şu an. Meriç, peki sana bir soru. Bu adamları biz sence bitirebilir miyiz? Ben bitirebileceğimizi zannetmiyorum pek.
Bu adamlara hiçbir şey yapamayız.
Nasıl yapamayız yani?
Biz o adamlara dokunamayız bile, ben sana o kadar diyeyim.
Oğlum dokunamayız dokunamayız diyoruz da bir bok yapmıyoruz yani. Ben anlamadım.
İlla bir şeyler buluruz da ne bulacağız, o sıkıntı.
Çok sinirim bozuldu ya. Bırak oyunu ya. Oyunu bırak. Yeter. Aşağı gelin. Hala oynuyor bak. Gel gel. Ben bir kaptana yazacağım. Biz böyle yapmış yapamayacağız Meriç.
Kaptanı söylesek mi?
Söyleyeceğim ben. Yapacak bir şey yok. Adam gitti bir anda. Ben de anlamadım.
Hiç söylemedim.
Bekle.
Erdal Kaptan'ındayız. Yazdım. Umarım döner. Hanımefendi buyurun. İstediğiniz araba varsa hemen Tufan Bey ilgilensin sizlerle. Tufan Bey müthiş bir galericidir. Aynı zamanda mekaniktir.
Hanımefendi hoş geldiniz.
Tufan?
Hanımefendi.
<laughs> Gelince git. Tufan.
Abi.
Ne oldu az önce?
Abi ben de anlamadım ya.
Allah Allah. Meriç yazdım valla.
Yazdın mı? Yazacaksan yazma, ara la, acil önemli.
Arayayım mı? Gider. Erdal Kaptan'a. Oğlum açmıyor telefonu Meriç. Neredesin?
Açmıyor mu?
Açmıyor.
Nasıl açmıyor oğlum? Nerede bu adam?
Oğlum açmıyor telefonu.
Allah Allah.
Dayım böyle çapkınlığa da gitmezdi ya.
En çapkınlığı da yoktur harbiden.
En son buradan çıkarken de hızlı hızlı çıktı. Ne oldu ki adama?
Oğlum inşallah bir şey yoktur ya. Neyse. Biz ne yapacağımızı düşünelim. Sergeant'ı arasana sen. Sergeant acil gelsin buraya. <clears throat> Geldi miydi?
Geldiydi daha demin, İçerideydi.
Nerede? Aha burada la, burada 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 gelmiş harbi.
Selamünaleyküm.
E otuz mafyası ne yaptınız? <clears throat> Sergeant'ım. Sizin isim neydi bu arada?
Oo, selamünaleyküm. Benim isim Emre.
Size dedim mi? Emre, Emre Bey bakın biz bunu sabahtan beri düşünüyoruz, dün geceden beri uyku da tutmadı bizi.
Ha,
Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Sizin bir fikriniz var mı? Biz ne yapacağız? Bu mafyaları biz bitiremeyiz istesek. Devlete taşısak bunlar bizi bitirir. Devlette tanıdıkları kesin vardır.
Kaputu kapat, kaputu kapat.
evet anlıyorum. Ha ben.
Yani ne gibi bir fikir verirsiniz?
Yani şimdi şöyle olabilir.
Alo.
Ee, taksi durağı gibi amına koyayım.
Evet efendim.
Boyuna biri arıyor.
Okey, okey.
Abi birebir arıyor harbiden ya.
Ananı sikeyim onu da.
Aynı saat aynı yer. Tamam.
Emre Bey
Tamam.
Araba.
lütfen lütfen, dükkanın bereketi kaçıyor. Dükkanın bereketi kaçıyor.
Emre Bey. Necessary dedi sana.
Haydar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
O kill you dedi.
Allah. Ne dedi o?
Ya oğlum boş verin şimdi onu.
Gel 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 boş ver bir. Ne oldu?
Yine aradılar.
Ee?
İskele bir saat sonra diyor.
Hangi iskele oğlum?
Ya bir tane iskele oğlum zaten aşağıya gideceğiz.
Ha, Luna Park'taki mi? Tamam. O hanımefendi bence Tufan ve Emre Bey'i pek sevmedi gibi. Tufan ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ben hanımefendiye araba satacaktım.
<laughs>
Sonra da üst katta bir şeyler içecektik abi.
Aynen öyle oğlum. Niye böyle algıladı ki?
Niye böyle yapıyorlar ki? Ben anlamıyorum.
Ayıp ya.
Bir, tipimizden mi sıkıntı var?
Yo, tipinde hiçbir sorun yok oğlum.
Çözemedim.
Ne sorun? Hiçbir sorun olamaz tipinde. Rahat ol.
Eyvallah abi.
E otuz mafyalığa devam.
Oğlum bu arabayı
Ja.
Vallahi.
Oğlum sadece bu arabayla uğraşıyorsun.
yapamadın mı hala?
İçeride kaç tane araba yatıyor? Yazık ya. Meriç gel gel gideceğiz.
Ya bu arabayı şimdi yarışlara katılıyorum ben. Ay,
Bizim plan yine yattı. Bizi niye çağırıyorlar ya? Şaka maka biz gırgır şamataya vuruyoruz da. Sergeant'ım gelin acil gelin acil. Adamlar bir daha çağırmış.
Gelin şöyle gelirler.
Bir saat sonra.
Ya sikerim onların ecadına mı gelsinler buraya ya. Ama helikopter uçakları var, kendileri gelsinler ya.
Şu Utku'ya söyle bizi götürsün.
Ne misin?
İskeleye götürsün Utku. Tufan da bagaja binsin. <laughs> Kaptanım siz de binin. Tufan bin, sıkıştın mı?
Tufan Bey.
Hah.
Tamam
Sonunda çalıştı araba ya. Devam et devam et iskele işaretliyorsun. Meriç bu sefer niye çağırıyorlar? Oğlum arabanın sesine bak, şaka maka güzel arabaymış.
Söylemedi de.
Tufan sana da yapak bundan bir tane.
Gidince göreceğiz.
Yapak abi vallahi ya.
satayım ya.
Atamazsın. Yeğenimize hediye. Kaptanımızın emaneti.
Eyvallah abi.
<laughs> Oğlum o kadar beş milyonun var lan. Ne yapacaksın onu? Mezara mı götüreceksin?
Abi mezara değil ya. Ben onu Taç Mahal'e götüreceğim.
<laughs> Niye?
Orada bildiğim güzel bir mekan var.
üç yüz elli liralık mı?
üç yüz elli liralık.
bin liralık yok mu?
Bizi de götür oğlum.
Ne? Bizi de mi götür?
bin liralık da var abi de. üç yüz elli liralık artık bu işin piri olmuş.
Ha bizi de götürsün.
Çok iyi biliyor.
<laughs> Valla.
Vallahi abi. bin liralık daha yeni.
Daha mı iyi oluyor? Biz üç yüz elli liralık bisiklet iyiymiş diyorlar Meriç.
Piyasaya yeni çekmiş herhalde bu. Taç Mahal'e kadar gidiyor mu?
Konuştuğumuz mevzuya bak. Halimiz boktan beter. Vallahi bizi diğer abi kaybetti herhalde senin kanki Emre.
Abi şu yat ne güzelmiş ya.
Aa sağdaki mi?
Ben burada fotoğraf çekeyim ya.
Sağdaki yat.
Arabayı burada fotoğraf çek, bizi bırak da. Takılın buralarda. Bir şey olursa bize yüze yüze kurtarın bizi.
Tamam tamam.
Galiba şu karşıdakiler.
Ne dediler sana Meriç?
Aşağıda gemi var dedi. Siyah bir yat olacak, ona gelin dedi. Yat da tam karşında.
Tamam da bekle, Emre yok. Oğlum ne yapıyorsunuz siz?
Abi fotoğraf çekiliyordu galiba.
<laughs> Oğlum silahla mı çekiniyorsun? Görmesinler vallahi bak sokarlar bir yerimize silahı.
Vallahi.
Tehlikeliyiz diyoruz da biz çok değişikiz ya. Aha geldi senin Surgeon. Lan oğlum. Vallahi akıllı adam adama hasretiz ya. İyi misiniz?
Selamun aleyküm. Çok yoruldum.
Aleykümselam.
Seyredelim seyredelim.
Bugün dün helikopter, bugün gemi, bütün te- ulaşım araçlarını denedik bahaneyle sanki.
Keşke jet ski falan kiralasa. Daha zevkli olurdu ya. Üç hoş.
<laughs> Zevkli de Emre, düştüğümüz duruma bir bakar mısın? Karşıdaki tekneye bak bakayım bir.
Sağımızdaki mi?
Önümüzdeki bak. Aha Black Mamba orada.
Ben bir şey göremiyorum.
Black Mamba orada.
Ben bir şey göremiyorum ama
Hoş geldiniz Haydar Bey.
Hoş bulduk. Siz şu tekneyi alın da Black Mamba Bey.
Oğlum ilgilen.
Uçmasın.
Çıkın yukarı. Ben patronu alıp geleyim.
Tamam.
bu tekne tombala dediğin öyle tekne çok benziyor biliyor musun?
Patron.
Ne?
Efendim Eren.
Tombalacının öldüğü tekneye çok benziyor. Sen biliyor musun tombalacı?
Ya sen niye her şeyi bir şeye benzetiyorsun dayı? Tombalacının öldüğü tekneye mi benziyor?
Hayır.
Aha bu da tombalacıya benziyor. Neyse.
<laughs> Harbi bir benziyor burada.
Bir şey mi dediniz Haydar Bey?
Ee, yok Black Mamba Bey.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Yok yok.
Yok. Ee, Alex Bey, bizi
Patron.
Evet, buyurun.
çağırmışsınız tekrar, acaba ne için çağırdınız?
Ben anlatayım mı Haydar?
Bugün yeni bir dosya için çağırdım sizi.
Evet.
Bu arada patron.
Yeni bir kişimiz var. Yeni bir dosya temizlenmesi gereken.
Peki.
Lafını bölüyorum patron ama sen demiştin yani bir tane kaptan vardı alınacak.
Söyle. Ha, doğru doğru.
Onu alıp güvenli eve götürdüm patron.
Kaptan var.
Benim çocuklar halledin.
Tamamdır.
Ne kaptan? Ne diyor Meriç bunu?
Tamamdır. Bilgilendirdiğin için sağ olun. İşte dediğim gibi yeni bir dosya.
Ee, ne kaptan acaba? Biraz kulak misafiri olduk da Alex Bey, kusura bakmayın.
Yani sizi ilgilendiriyor mu bu?
Yani haklısınız Alex Bey.
Benim işlerim bana kalsın.
Haklısınız Alex Bey.
Dallama memurun teki Haydar Bey.
Size yeni bir dosya vermek için çağırdım.
Hı hı.
Uyuşturucudan içeriye giren bir dostum daha var.
Hay amına.
Temize çıkarmanızı istiyorum.
Oo. Biz içeriden nasıl çıkartam içerideki adamı? Alex Bey kusura bakmayın da.
Yani orası beni ilgilendirmiyor. Memur olan sizsiniz. Polis olan sizsiniz.
Abarttınız ama sanki Alex Bey artık. Hani hadi dosya
Patron.
Yani
silme neyse de içeriden adam çıkartmayı ben nasıl yapayım memur olarak? Savcı değilim ki ben,
Patron.
gere adam gerekiyorsa ben yani suçlu durumuna geçecek bir adam bulurum.
savcı bulun o zaman siz.
Siz onu halledin.
Ben bulurum patron.
Çıkarma işini
Black Mamba Bey sakin olun, arkamda öyle korkuluk gibi ama. Yani tamam Alex Bey, yapacak bir şey yok.
tamam. İki dosya için size üç gün veriyorum.
Bir dakika bir dakika. Nasıl yani? Üçüncü, ikinci dosya için ek üç gün mü? Toplam üç gün mü?
İkisi toplam üç gün.
Vay anasını
Yetmez mi?
Ben size, ben size bir şey
satayım.
Bence yeter.
sorar söyleyebilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Lütfen Emre Bey konuşun.
Ben şimdi, e, şimdi siz bu tekneyi neden böyle yan koydunuz? Anladım. Bütün dalga geliyor, devrileceğiz şimdi ya.
Ya tek derdimiz bu mu ya?
Çevirin azıcık ya.
Sana ne kardeşim?
La öleceğiz, öleceğiz. Devrileceğiz.
Emre Bey, tek derdiniz bence bu olsun.
Bak şimdi. Kadro bak şöyle.
Derdiniz ben olmayayım.
Adam atladı bak, adam atladı bak. Oğlum bak, dalga buradan geliyor bak. Görüyorsun değil mi? Haydar'cığım bak. Dalga buradan geliyor.
Evet.
Devrileceğiz şimdi ama. Ben gidiyorum.
Biz gidelim o zaman.
Nereye gidiyor bu?
Patron.
Tamamdır.
Patronun söyleyecekleri bitmedi ama.
Efendim.
Dinliyoruz Alex Bey. Evet Alex Bey, sizi dinliyoruz son kez.
İki dosyada tertemiz olmasını istiyorum. Sanki daha yeni doğmuş çocuk gibi.
Anlıyorum, yapacağız Alex Bey.
Kolay gelsin Haydar Bey.
İyi günler Black Mamba.
Bak ben dedim bak. Görüyor musun? Tekneye orospu gibi sallanıyor. Yan koymuşlar mallar. Hiç anlamadılar ki müşteriler.
Ya oğlum adamların adamı var önümüzde. Meriç ağzına sıçayım Meriç. Meriç harbiden senin var ya, ben kafana tüküreyim.
Haydar.
Efendim.
Hayır, bu adamı burada kesip şu aşağı atsak fark ederler mi? Çok fazla adamım var ses. Bence haberi bile olmaz aman abi. Ben hırsım bir hırsımı almak için bir kere vurayım bayılsın.
Neden öldüreceğiz bunu? Bence yapmayalım öyle bir şey. Boş ver, gemi tekne geri dönmezse şüphelenirler. Neyse. İyi günler beyefendi, iyi günler. Tufanlar bekliyor mu bizi acaba? Oğlum <laughs> hala fotoğraf çekiyorlar. Tövbe tövbe ya. Lan bir dakika. Oğlum bizim kaptanı kaçırmışlar. Kafam daha yeni geliyor.
Nasıl ya?
Ne nasıl ya oğlum, duymadın mı? Dallama memurun teki kaptanı kaçırdık dedi. Adama da ulaşamıyoruz zaten.
Şehirde bir yerde dedi.
Meriç çabuk karakola sür. G P S'i vardır o kaptanın üzerinde, çelik yelek vardı en son.
Tamam.
Çabuk sür. En son çelik yelek vardı, üstünde G P S konumu olması lazım. Telefonunu telefonunu.
Anahtarı ver, anahtarı, anahtarı ver.
Acil bizi karakola götür. Acil bizi karakola götür Utku.
Gel gel gel.
Çabuk. Çabuk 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 çabuk. Bin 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 bin.
Yine abi.
Tufan atla, Tufan atla. Çok önemli işimiz var. Neyse siz bizi karakola götürün de ne yapacağız biz de bilmiyoruz ya. Meriç daha büyük daha bir mevzu açtın.
Ne olmuş abi?
Kaptanı kaçırmışlar. Dayını kaçırmışlar.
Daimi mi kaçırmışlar abi?
Dayını Kaçırmışlar.
Kim kaçırmış abi?
Mafyalar kaçırmış. Gülme.
Onların ben amına koyayım.
<laughs> Ya oğlum böyle koyabileceğimiz insanlar değil işte.
Abi ben de götürürüm.
Tamam, bir dayının yerini bulalım. Götüreceğiz. Söz. Bize adam lazım zaten. O kadar adamın arasına biz giremeyiz yani. Utku sen tabii ki de oturuyorsun galerinin başında, tamam mı?
Tamam abi, tamam abi.
Sen bu işlere daha erken. Yanlış mıyım Meriç?
Aynen öyle.
Daha şehre yeni geldi. Adamın yaşadığı aksiyona bakar mısın ya?
Vay.
Tufan varsa arkamızda bir şey olmaz bize ya.
Sıkıntı etmeyin abi. Ben halledeceğim.
Bok halledersin Tufan. Tufan siz gidin, biz geliyoruz.
Ben tamam.
Beklemeyin beklemeyin. Galeriye gidin, geliyoruz hemen. Yine geldik kırçı dükkanına. Yürü. Çok çaktırma kimseye. Çok çaktırma kimseye de Meriç içeride. Kimseye görünmeden bilişim odasına çabuk gel. Gel bilişim odasına. Lan müdür falan yok şu an. Araç kameraları, bodycam kameraları. Meriç bak bakayım kaptanın G P S'ine, ben aşağıdan silahları alıp geliyorum. Çabuk. Oğlum şu üstümüzü değiştirmemiz lazım. Hepimizin kıyafet yapması lazım. Böyle gidemeyiz. Meriç buldun mu?
Hı hı, buldum. Telefon konumu en son bir gün önce telefonu kırmışlar ama şey G P S açık hala zırhındaki.
Tamam, al konumu çabuk. Sabit mi konum peki? Ne zamandır orada?
Vay mallar vay.
Evet sabit. altı yedi saattir sabit.
Tam kıyafetçiye gidelim. Kıyafetle hazırlanalım. Güzel bir... Ondan sonra direkt olarak Allah ne verdiyse beyler.
Full kapalı giyinelim o zaman.
Kapalı giyineceğiz zaten.
Ne polis ne şey.
Aynen öyle. Ne polis ne şey. Ne polis olduğumuzu anlayacaklar. Karakoldan acil çıkalım, ondan sonra konuşalım. Nereye gitti bu ya?
Benim polis olduğumu anlayacaklarını zannetmiyorum. Ben böyle iyiyim. Ne diyorsun bu işe?
Bence de. Bence de. Meriç atla. Kıyafetçiye gideceğiz ilk. Ondan sonra araba ayarlarız. Tufan'la şeyin arabasıyla gideriz baskına.
Adamın dayısını kaçırmışlar.
Beyler takip edin bizi.
Tamam geliyoruz ama adamın dayısını kaçırmışlar.
Halledeceğiz işte. Bulduk yerini. Bulduk. Tufan yerini bulduk. Bin.
La Tufan gel.
Uçmuş uçmuş. Meyve suyu olmuş. Sen devam et.
Evet, meyve suyu olmuş. Tufan.
Geliyorum abi.
Abi ben gelemeyeceğim.
Ağlama Tufan, ağlama. Hadi bin çabuk Tufan. Takip edin. Çok kötü halde. Gençlik bitmiş ya. Azıcık hızlı mı gittik biz?
Bitmiş bitmiş. Ya sen hızlı gitmiyor. Adamlar daşak geçecek ya. Ayıp oldu bir tık ya.
Kıyafetçiden şimdi güzel bir kombin çekeceğiz. Tufan sadece maske taksa olur ya. Önemli değil onun. Nereden bilsinler Tufan'ı, değil mi?
Siz yapın gelin, ben bekliyorum.
Tamam.
Dayısını götürmüşler adam.
Tufan sen sadece bir tane maske çeksen olur. Acil kıyafet hazırlayacağız. Baskına gideceğiz sonra, tamam mı?
Tamam abi.
Gel. Hadi herkes kıyafetlerini ayarlasın. Oğlum Tufan sen bize ne kıyafetler giydirdin ya?
Abi.
Bunlar ne oğlum?
Abi yeni nesil böyle çok şekil olduk.
Keko keko.
Vallahi çok kıyıcıyız abi.
Oğlum Meriç nasıl görüyorsun peki? Görmeyi beceriyorsun onun içinden.
Deliklerden.
<laughs>
Ben bize motor da ayarlattım abi dışarıda.
Master iyi oldum. Master iyi oldum.
Motor mu oğlum? Motorla nasıl gideceğiz?
Öyle daha şekil olacağız.
Gelir.
Vay, suikast kası X-Max diyorsun.
Aynen öyle abi.
Sergeant'ım.
Baba hadi sabahtan beri sizi bekliyorum. Ne oldu? Peşmerge olmuşsunuz ama.
Ya Tufan'ın başının altından çıkıyor her şey.
Haydar ön kaputu açsana abi. Ön kaputu aç kaputu.
Giydirdiği kıyafete bak polis memuruna ya.
Baba sen bana bir mermi verirsin. Uzun mermisi var mı sende?
Var var vereyim.
Cebinde vardır öyle.
Oğlum e, bu verdiğin silah ne Meriç?
Haydar.
Nereden buldun bunu?
O seninki hep o, o şey dedi. Şu ön kaputu açsana.
Ön kaputu ne yapacaksın?
Aç aç.
Allah Allah. Ön kaputu ne yapacaksın oğlum ya? Bunları nereden buldunuz?
Sana bir ara dedim. Bunları ben satıyorum.
Ne?
Lazımsa vereyim diye. Bende var çok.
Allah. Oğlum siz her şeyi kurmuşsunuz düzeneyi. Konum sabit mi? Bak bakayım tabletten. Ben süreceğim dayı, sen in in. Emre.
Ben birini ben süreceğim. Bana ne, ben kabul etmiyorum. Siz arkadan arkamdan tararsınız.
Olmaz.
Olur. Vallahi gelmem.
Ben süreceğim birini. Atlayın.
Nasıl ama?
Çok iyi de. Oo. Lan el hareket çekiyor. Silah sok, silah sok. Lan Tufan sakin. Tufan duyuyor musun bizi?
Tufan telsizi konuşmuyor sanırım.
Oğlum bu ne güzel motormuş ya. Tufan'ın telsizi yok harbiden de. Biz telsizsiz nasıl iletişim? Bende var bir tane fazla. Dur çekeyim sağa. Tam bir tane koydum yere, al.
Kaça bağlanıyor?
otuz bir. Ben bağlandım.
Cenabet.
Tövbe tövbe. Düzgün konuş bizde.
Operasyona gidiyoruz. Cenab cenabet çene rakama veriyorsun kardeşim oradaki şey.
Bir şey olmaz.
Atla.
O önemli değil. Rakama takılma, işleve bak. Bak raconu kestim. Ön kaldırarak gittim. Nasıl?
Ya boş yapma ama. Allah Allah.
Ne diyorsun ya? Sergeant sen de ayıp ediyorsun bize ha.
Kaplumbağa deden. Kaplumbağa deden. Kaplumbağa deden.
Neden kaplumbağa deden ha? Anlıyorum, anlıyorum.
Kaplumbağa ne?
Tufan motoruna bayıldım. Keşke siyah olsa. Tufan duyuyor mu acaba beni Tufan?
Duyuyordur duyuyordur.
Tufan.
Oğlum buralar ne? Emin misin konumun burası olduğunu?
Evet.
Tufan hala telsize bağlanmadık galiba. Bekleyin. Işıkları kapatın. Farlarını kapatın. Takip et. Konum şu içeriği gösteriyor. Gelin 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 gelin. Kimseye gözükmeyin. Beyler Tufan telsize bağlanamadın mı?
Önden, önden ben gidiyorum.
Girme, buradan girmeyeceğiz.
Önden ben gidiyorum.
Dur. Buradan girmeyeceğiz.
Önden gidiyorum.
Abi ben öyle teknolojik aletlerden çok anlamıyorum.
Teknolojik değil bu. Nuh zamanından kalma. Tıkla bakayım telsize. otuz bir orada telefon işareti var. Tıkla. Yanımızdan ayrılma sen. Senin telsizin bozukmuş.
Abi tamamdır abi.
Bence buradan girmeyelim. Diğer tarafa bakalım. Girelim buradan. Yardım edin. Yani takip edin. Bir şey söyleyeyim. Bence burada hiçbir şey yok. Burada hiçbir şey yok beyler. Tezgah olmasın bu? Tezgah olabilir. Sergeant burada hiçbir şey yok.
Evet fark ettim.
Takip edin. Buranın bir girişi daha vardır illa. Etrafı bir fizibilite raporunu çıkartalım.
Buranın penceresi açık demek ki var burada bir giriş.
Nerenin? Buranın mı?
Ah, çatıya çıkış var. Çatıya çıkış var. Ben bakayım mı çatıya?
Tamam.
Ben telsizden haber vereyim.
Bir dakika. İçerisi gözüküyor, bir dakika.
Biz buradan giriyoruz.
Takip et Tufan. Tekiz Tufan. Piyasada tekiz.
Abi.
Giriş var burada. Burada giriş var. İçeriye bakıyorum yavaşça. Tufan beni koru. İçeri koşuyorum, tamam mı?
Yavaş ilerleyin, çatıdan geleceğiz. Yavaş ilerleyin.
Bizi bekleyin.
Koş abi.
Bekle orada Tufan. Ananı satayım. Herkes orada. Burası, burası, burası bir sürü araba ve adam var. Bir sürü araba ve adam var.
Çatıdan geliyoruz.
Geliyoruz tamam. Çattan gireceğiz.
Çatıdan zor gibi. Tufan koş, buraya koş. Yanıma koş. Dikkat et, tamam mı?
Dikkat ediyorum abi.
Dayını kurtaracağız, merak etme.
Kurtaracağız abi. Sıkacağım kafalarına hepsini.
Koordineli gitmemiz lazım. Çok kişiler. Çatıdan giriş yok değil mi?
Girdik girdik, yukarıdayız, görüyoruz.
Tufan takip et beni. Bunlar yukarıdalar. Hepsi oraya toplanmış.
üç, dört, dört kişi gördüm.
Dağılmamışlar.
dört keleşli adam.
Dört kişi gördün mü? Onlar dört kişi değillerdir.
Evet, dört gözüken dört keleşli.
Hepsi mi?
Hı hı.
Beyler riskli. Ona göre.
Yerimiz çok iyi.
Elimizdeki S M G'yi yukarıdan sıkarsanız denk getiremezsiniz. Yakın mesafe lazım. Tufan'da keleş var. Nasıl yakınlaşabiliriz bunlara?
Yakın mesafeyiz zaten buradan.
Tuttururuz tuttu uzak değil ya.
S M G ile oradan mermi tutmaz gibi.
Uzak, uzak değil yakınlar bize.
Çok yakın olduğumuz yeri görsen anlarsın, çok yakın bize. Hemen üstünüze iyi bak.
Tufan gel. Biz yakınlaşabileceğimiz kadar yakınlaştık bence.
Tamam, biz tam üstünüze.
Bekle. Gel Tufan.
Soldaki sende, sağdaki kişi önde.
Görmediler. Tufan eğil, Tufan eğil. Bir. Benim önümdeki bende. Bir, iki, üç. Çok kişiler, çok kişiler. Çok kişiler, içeriden adam çıkıyor. Onları nasıl satayım? Neyi patlattınız oğlum? Biri daha var burada. Saklanıyor. Bekleyin, bekleyin. Kırmızı kutunun arkasında. Göstermiyor. Raşlama. Tufan sakin Tufan. Kaptanı bulmamız lazım. Yürüyün. Kaptan nerede? İçeride adam olabilir. Dikkat edin. Arayın her yeri. Acil çıkmamız lazım buradan. Durursak kay- vak- vakit kaybederiz. Çok sıkıntı. Meriç girme. Meriç girme. Bekle. Bekle.
Kapıyı açıyorum.
Kapı açık, bekle. Adam var, adam var. Dur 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 dur. Bekle birazcık plan yapalım. Allah! Eğil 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 eğil. Eğilin eğilin eğilin. Eğilin, kenardan çıkmamız lazım. Eğil. Çekil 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 çekil. Tarayın içeriği, tarayın. Tufan gir içeri. Tamam beyler, acil çıkmamız lazım. Kaptanım iyi misiniz? Nabzına bak çabuk, nabzına bak. Tufan nabzına bak.
Abi yaşıyor ama hemen doktor lazım.
Emre Bey siz anlıyor musunuz bir şeyde? İlk yardımdan vesaire bir bakar mısınız bir? Nabzına bakın bir.
Bakayım bakayım tamam.
Yaşıyor mu? Ne, ne, mermi, mermi yemiş mi?
Ya, ya, yaş, yaşıyor da çok yavaş, çok yavaş, çok yavaş. Yarım saatimiz var bu adamın yaşaması, yaşatmamız için. Doktor bulun.
Ciddi misin sen? Tufan çabuk.
Acil lütfen.
Doktor bulun, doktor bulun, doktor bulun.
Tufan kucakla çabuk. Doktor ben hallediyorum. Bir dakika. Acil çıkmamız lazım buradan. Alın adamı. Polisler gelir buraya birazdan. Çabuk. Gang Unit gelmeden çıkmamız lazım. Çabuk. Buraya Gang Unit bakıyor. SWAT'ın bir alt birimi. Çabuk. Meriç.
Efendim?
Bizim doktor vardı deli, hatırlıyor musun?
Hatırladım evet.
Jaguar olan. Evinde. Onun numarasını aldıydın sen, çabuk arasana onu. Çabuk.
Arıyorum.
Evine geri gitmemiz gerekiyor. Erdal Kaptan'ı götürmemiz lazım.
Tamam konuştum, çabuk gelin diyor. Hazırlanıyormuş o.
Tamam. Atlayın, acil atlayın. Atlayın çabuk.
Hacı siz gidin, ben burayı halledeceğim. Merak etmeyin burayı.
Sergeant'ı nasıl halledeceğiniz? Başınız yanar.
Siz bende burası. Siz bende, bende burası. Siz gidin. Gidin.
İyi tamam. Meriç takip et beni. Meriç hızlı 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 hızlı. Polislere denk gelmeden gitmemiz lazım. Ben sizi değişik yollardan getireceğim. Polislere hiç denk gelmeyeceğiz. Bakalım Sergeant halledebilecek mi? Buradan gidelim, buradan gidelim. Takip et beni. Lan çekil çekil. Lan sıkıyorlar sıkıyorlar. Çok fena sıkıyorlar. Kaçabildiğin yere kaç. Duyuyorsun değil mi beni? Meriç duyuyor musun beni?
Evet evet saklanmaya gittim.
İyi misiniz? Bir şey oldu mu?
Çok biz saklanıyoruz şimdi.
Dur otobana çık. Takip ediyorlar. Çok sekiyor silah. Tekerleklerini patlattılar. Öleceğim galiba.
Gelelim mi? Saklandık.
Ben kötü durumdayım. Tek başımayım.
İyiyim iyiyim.
Takip ettiler beni, geldiler.
Durun burada.
Motorumun lastiği patladı.
Geliyorum, bekle dayan.
Gelmeyin, gelmeyin. Kaptanı götürün. Kaptanı götürün, gelmeyin. On mermi. Haydar dayan. Biri daha gitti galiba. Bir kişi, son bir kişi canım az. Haydar dayan. Haydar dayan. Nerede, nerede? Kaptan nerede?
Bıraktım onları, sakladım gemiyi.
Çabuk çabuk bul onları, çabuk gitmemiz lazım buradan. Motorun lastiği patlak zaten. Allah'ım ya Rabbim. Çalış. Çalış. Hadi yürü. Neredesiniz? Devam. Yürü yürü. Çak- takip edin beni. Beni takip edin. Benim biraz yavaş gitmek zorunda kalabilirim. Lastiğim patlak. Ya da düz gideceğim hep. Takipteyim sizi. İstesem de basmıyor zaten motor. Takip et, takip et. Acil doktora gitmemiz lazım. Ön tekerleğim patlasa tek teker gideceğim de arka tekerleğim patlak. Oğlum ben böyle gidemem. seksen gidiyor maksimum. Şehir içine girdik. Lastiği tamir edebilir miyiz ki? Gel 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 gel. Edelim iki dakika. Sen Vinewood tarafına git, ben lastiği takıyorum hemen.
Tak şu lastiği, tak şu lastiği, tak şu lastiği. Tam lastik oldu, lastik oldu. Lastik oldu. Neredesiniz? Çok vaktimiz kalmadı. Passatlar da dolanıyor ortalıkta. Çabuk. Bu motorları Tayfun yok etmen gerekebilir. Tufan Tayfun'u ya. Tayfun beni andı herhalde Tayfun. Sabahın beşinde bizim yaptığımız işe bak. Allah'tan caddeler boş sabahın beşi diye.
Boşken gidip halledelim diyorum hemen.
Evet işte takip et hızlıca Weymouth tarafına çıkacağız. Meriç çok yaklaştık. Devam et. Tam buralarda bir yerlerde. Bu ev mi? Bu ev değil. Her yer birbirine benziyor da. Burası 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 burası. Galiba burasıydı. Bir dakika. Alt taraf. Oğlum neresi bu adamın evi? Gel gel burası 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 burası.
Gel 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 gel.
Bunu nereye gizleyebiliriz? Bunu nereye gizleyebiliriz doktor?
Ne, neden bahsediyorsun ya?
Motoru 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 motorları motorları.
Ya sok şu arkaya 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 sok arkaya sok arkaya sok.
Tamam. Oğlum bu arabalar ne Meriç? Ne iş çeviriyor bu adam? Bu silahları sok korkar adam.
Yatır yere yatır yere yatır yere yatır yere. Ne oldu lan ne oldu? Burada dayak mı?
Beni hatırladın değil mi?
Atladım atladım.
Tamam. Korkmadın değil mi bizi görünce yine?
Yok estağfurullah bak hatırlatayım zaten bak gördünüz. Aradınız ya beni.
Vallahi bu bizim kaptanımız. Olaylar biraz uzun.
Evet.
Biz normalde polisiz tabii böyle işlere başvurmayız ama başvurmamız gerekti. Kaptanımızı kaçırdılar. Bizim de illegal yoldan çözmemiz gerekiyordu. İfşa almamak için. Durumlar öyle.
Evet.
Doktor durumu ne?
Tamam.
Na- yani ne olmuş? Ne yapabiliriz? Acil bir şey söyle bize.
Sayın Muhtar Doktor Bey.
Oy, oy çok sıkıntılı çok sıkıntılı. Durumu aşırı derecede ağır.
Ne?
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little vice.